Merhabalar canım arkadaşlarım, Seher Akgül YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabızlık kürü yapacağız. Kanalımızda biliyorsunuz çok sayıda denenmiş, yüz binlerce kişi tarafından pozitif sonuçlar alınmış güzel kürler var. Yine onlardan bir tanesi bugün bizlerle olacak. Bugün e, kabızlığı konuşacağız. Kabızlığın zayıflamanın önündeki en büyük engellerden bir tanesi olduğunu ve bunu nasıl çözerek kilo verme yolculuğunda hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi sizlerle konuşuyor olacağız. Bugün hazırlayacağımız kür e, probiyotik açıdan zengin olan yoğurtla ve bizi uzun süre tok tutacak olan kara buğdayla temellendirilmiş bir kür olacak. Elimde tuttuğum bu kara buğday, greçka olarak da geçen, uzun süre tokluk hissi veren, aynı zamanda bağırsakta inanılmaz çalışarak o kabızlık durumunu adeta silip süpüren, kullanıldığı ilk günlerde bile sizi ciddi manada rahatlatacak olan bana göre mucize bir tohum. Ve hemen o mucize tohumlardan ikincisi olan keten tohumuyla devam etmek istiyorum. Omega üç, omega altı, potasyum, magnezyum ve de E vitamini bakımından son derece zengin bir tohum arkadaşlarım keten tohumu. Aynı zamanda bağırsak geçirgenliği konusunda bize çok yardımcı oluyor ve bağırsakta kaygan bir yapı sağlayarak misler gibi tuvaletimizi yapmamızı sağlıyor ve bağırsağımızı inanılmaz güzelleştiriyor. Gelelim anne sütünden sonra en mucizevi besin olan zeytinyağına. Zeytinyağı zaten e, eskiden beri bilinir. Çocukların, bebeklerin, özellikle tuvaletini yapamayan bebeklerin bile anneleri tarafından onlara verilerek misler gibi rahatça tuvaletlerini yaptıran müthiş bir şey zeytinyağı. Ve tabii ki burada ev yoğurdu kullanacağız. Ev yoğurdu eğer doğru kullanılırsa, doğru zaman aralıklarında kullanılırsa vücutta müthiş şekilde yağ yakımını sağlıyor arkadaşlar. Yoğurt ve süt ve süt ürünlerinin inanılmaz yağ yaktırma özelliği var. Bunları lütfen araştırın, okuyun. Yani bu konularda birazcık araştırmacı olun. O zaman kendi gözlerinizle bu mucizelere şahit olacaksınız. üç yemek kaşığı kadar ev yoğurdum. iki yemek kaşığı akşamdan kaynar suyla ıslatılmış e, kara buğdayım ve sonrasında keten tohumumu ekleyeceğim. Keten tohumunu burada akşamdan ıslatalım mı ıslatmayalım mı gibi sorular olacaktır. Ee, bunun arkasından, yani bu yaptığımız kürün arkasından bolca su içeceğimiz için keten tohumumuzu akşamdan ıslatmamız gerekmiyor.
Evet, şimdi e, gelelim zeytinyağımıza ama onun öncesinde bir videomuzda arkadaşımızın birkaç tanesi arkadaşlarımızın beni kaşıktan izlediklerini söylemişlerdi. Şimdi bu videoyu çekerken hakikaten e, kaşıktan bir miktar göründüğümü ben de fark ettim. Öyle tebessümle aklıma geldi. Hemen şimdi zeytinyağımı da ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağından korkmayın sevgili arkadaşlarım. Zeytinyağı ve e, bunun gibi tereyağı gibi güzel yağlar, kuru yemişlerin içerisinde bulunan güzel yağ kaynakları bizim vücudumuzda gün be gün bizi şifaya yaklaştıracak olan temel besin maddeleri. O yüzden hiç korkmayın. Zeytinyağımızı da koyduk bir güzel. Şimdi bunu hangi zaman aralıklarında yiyeceğiz? Hemen bunu da konuşalım. Hazırlamış olduğumuz bu besleyici, bir o kadar da vücut için sağlıklı ve şifalı besini özellikle sabahları aç karnına tüketip e, hatta hatta bir sabah kahvaltısı niyetine tüketebiliriz. Gün boyu, inanın hiç abartmıyorum, gün boyu bizi neredeyse tok tuttuğuna şahit olacaksınız. Çünkü kara buğday ciddi anlamda tokluk veren, enerji veren, bağırsakları ve sindirim sistemini hızla çalıştıran ve pozitif neticeler elde edilen, başta da dediğim gibi mucizevi bir tohum gerçekten. Lütfen hayatınıza dahil edin. Ben bu tohumla tanıştığım için çok ama çok mutluyum. E, çünkü sıfır gluten arkadaşlar, inanılmaz besleyici. Bu şekilde bir tane de akşam yiyebilirsiniz ve aralıklı olarak devam edebilirsiniz bu küre. Bol su içmeyi unutmayın bundan sonra arkadaşlarım. Hepinize şifa olması dileklerimle. Şimdi size çok güzel bir şeyden daha bahsedeceğim. Ee, inanılmaz güzel bir ekmek yaptım ama ekmek dediğime bakmayın arkadaşlar. İçerisinde un yok. Ee, hiçbir şekilde karbonhidrat içermeyen çok güzel bir ekmek bu. Bunun da tarifini sizlere Instagram sayfamda yarın veriyor olacağım. Beni oradan da takip etmeyi, sağlıklı, fit, zayıflamaya yardımcı, metabolizmayı hızlandırıcı tariflerimi oradan almayı unutmayın. Aynı zamanda tabii Facebook'ta da bunları paylaşıyoruz sevgili arkadaşlarım. Hepinizi oralara da bekliyorum. Bakın bu ekmek o kadar besleyici, o kadar güzel oldu ki mis gibi kokuyor. İçeriğinde dediğim gibi asla un yok. Ee, sizleri oradan bu tarifi almaya bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve kendinize çok değer verin. Sizleri çok seviyorum. Lütfen sizler de kendinizi çok sevin. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.